Bu insan değil. Bu insan değil. Bu insan değil.
Bu İnsan Değil kanalından ben Murat Halil Hocam'la beraberiz. Ee, bugün çok önemli bir konuyu tartışacağız hocam. Ee, Eşkıya Vulcan Voyvoda.
Ya da Volcan, Vulcan isimleri, değişik değişik isimleri var.
Vulcan. Arkadaşlar şimdi Vulcan Voyvoda'nın hazineleri dünyaca ünlüdür. Dünyaca ünlü olduğu gibi hocam çok gizlidir, hala bulunamamıştır.
Daha aranan ve araştırılan bir sürü hazinesi var.
Büyük bir sır olarak kalmıştır. Ama şimdi vereceğimiz bilgiler eşiğinde ilk defa açıklayacağız hocam bunu. Açıklarken tabii e, insanlar, bizi izleyen insanlar gerekli cevapları bulacak. Ee, öncelikle hocam Eşkıya Vulcan kimdir?
Ee, Eşkıya Vulcan Balkanlarda seksen yıl eşkıya, e, eşkıyalık yapmış, hazinelik, hazine peşine düşmüş. E, bir halk kahramanı mı yoksa bir eşkıya mıdır bu bilinemiyor. Bir siktir, gaz, şey kalmış, gizli kalmış. E, acımasız olduğu söyleniyor. E, bir sürü askerlerinin olduğu söyleniyor. Bu gömüleri dünyanın ve böyle belirli bölgelere çoğu hazineyi gömdüğünü, e, bu gömdükten sonra yerlerini sakladığını e, ve bunun gibi gömdüğü yerde de birçok askerini orada öldürüp bıraktığını, taşıdığını bıraktığını kimseye bir şahit olarak bırakmadan oradan ayrıldığı söyleniyor.
Kısacası hocam Eşkıya Vulcan'ın en büyük geçim kaynağı Osmanlı'nın hazineleriydi. Osmanlı'nın İpek yollarına e, karısıyla beraber, şimdi ben karısının ismini de vereceğim. Rahibeydi kendisi, cin ilmiyle de uğraşıyordu. Cin ilmi vardı.
Rahibe.
Tabii. Şimdi yazıtlarda Osmanlı'da başka bir isim geçer ama bunun asıl karısı e, cin ilmiyle uğraştığı için saraylara cinleri gönderip bilgileri alıp aslında büyümesinin nedeni bunun karısıydı hocam.
Ya bu bin yedi yüz yetmiş beş yılında e, doğuyor. Yaşadığı köyde e,
Hocam yaşadığı köyde Vulcan ağayı öldürüyor. Kız kardeşiyle beraber kaçıyor.
ay kaçıyor.
Kız kardeşiyle beraber kaçtığı zaman İstanbul'a yerleşiyor.
İstanbul'a gelişi var tabii ki burada.
Tabii ama burada işte Strav, Stavros adında bir Yunan'la tanışıyor burada.
Hı hı. Elinde
Stav, Stavros'un elinde bir define haritası.
define haritası.
İlk vurgunu böyle yapıyor hocam.
Stavroz'u da öldürüyor.
Ama defineyi bulduktan sonra öldürüyor.
Bulduktan sonra öldürüyor.
Tabii.
Evet.
İlk vurgunu böyle yapınca bir Roma hazinesi kazandığı zaman, Roma hazinesini bulduğu zaman eli güçleniyor.
Hı hı.
O hazineyle adamlar elde ediyor.
Yani kendince kendine asker yapıyor yani.
Tabii. Asker yapıyor hocam. Yani e, <clears throat> burada ne anlaşılıyor? Vulcan'ın aslında adam yapıp bu işi daha da büyütmek, büyük büyük bir çapta yapmaya.
Evet. Ki yaptı da.
Tabii. <clears throat>
Bir, e, şimdi bunun e, tarihçesinin birinde e, dediğimiz gibi rahibe hanımı. Rahibe değil mi? Yani evleniyor ve bu işin ilmi de var bunda, bu kadında.
Tabii.
Bu ilimle de uğraştığını biliyoruz. E, bu ilimle beraber çoğu hazinelerin yerlerini tılsımladığını da biliyoruz.
Tabii. Şimdi Vulcan'ın hocam en büyük hedefi aslında Osmanlı düşmanlığı vardı.
Evet, yani Türkler adı altında da Volcan diye geçermiş.
Sen Volcan diye geçer de şöyle.
Yani korku salmak için ismini Volcan olarak geçirmiş.
O zaman Bulgaristan hocam Osmanlı Devleti'nin egemenliği altında olduğu için bu bağımsız bir Bulgaristan istiyordu.
Hı hı. Evet.
Bağımsız bir Bulgaristan kendi oluşturmak istiyordu hocam. Bunun bilinciyle zaten eşkıyalığa ilk yani girmesi bunun bilinciyleydi.
Hı hı.
Yani kesinlikle şey değildi. Ruslardan da çok yardım aldı. Çarlardan da çok yardım aldı. Osmanlı'daki e, asıl şey, hani biz dedik ya şimdi karısı bunu rahibeydi, cin ilmiyle alıyordu.
Evet.
Tarihte de Emin Ağa geçer. Emin Ağa'yı alıyor, sorgulamak için işkenceler yapıyor. İşkencelerde Emin Ağa'nın e, ne zaman Trakya'dan hani altınları tabii tabii tabii.
Osmanlı'nın hazinelerinin ne zaman taşınacağını, hangi günde taşınacağını bilgisini alıyor. Yani işkenceyle.
Tabii.
Ve bu işkence sonucunda aldığı bilgilerle de birçok Osmanlı hazinesini kaçırıyor.
Tabii. Şimdi tarihte böyle ama bize verilen bilgi de karısının cin vasıtasıyla cinlerde istihbaratı sen biliyorsun hocam.
Aldı. Evet.
Az çok dünyada ne kadar yaygın olduğunu biliyorsun. Cinlerle istihbarat yaparak Osmanlı'yı çökertmek de amacı.
Ama çok akıllıca değil mi Murat?
Karısının tabii,
Şimdi hazineye götürüyor, askerleriyle tuttu, parayla tuttu askerlerle beraber gömdüğü yere götürüyor. Gömdüğü yerde de öldürüp hepsini onları orada gömüyor. Yani yok ediyor.
tabii. Zaten Osmanlı'dan da hocam en çok Bursa, Bilecik, Yalova, İzmit bölgelerinde
Sakarya'ya da ekleyebiliriz.
Sakarya yani zaten o bölgelerde diyor yani hocam.
Hmm. Hı hı.
Buralarda e, şey yapmıştır. E, daha çok Osmanlı'ya zarar vermiştir. Başkente yakın olan yerler hocam. Çünkü başkentten bir para çıkışı oluyor. Bu paraları da e, kesinlikle alıyor. Şimdi bunun e, en şeyi hocam e, Türkiye'de dört ayağı var gömülen. Bulgaristan'da iki ayağı var gömülen.
Hı hı.
Ama Voyvoda'nın, Vulcan Voyvoda'nın hazinesi daha bulunamadı. Bununla ilgili seninle biz araştırma yaptık. Vulcan Voyvoda'nın hazinesi nerede tespit ettik hocam?
Erikli Yaylası.
Evet.
Yalova Erikli Yaylası'nda e, teşvik etti.
Teşvik, e, Teşvikiye, Teşvikiye'den gidiyorsun.
Onun resimlerini de Teşvikiye Köyü'ne
Yalova Erikli Yaylası'nda e, biz karısına karısına yapmış olduğu evin temellerini gördük hocam. Hani orada da bir paranormal bir olay vardı.
hem evet, hem <laughs> temellerini gördük hem de hazinenin gömüldüğü yerdeki şelaleyi görüntüledik. <coughs> Şelalenin oradaki bir kaya var.
Şelaleyi resmetmiş hocam resmen.
Resmetmiş uzaktan baktığınca zaten o sen o resmi zaten verirsin arkadaşlara görürler. Buraya bir kasanın sakladığı söyleniyor. Yani büyük bir kasanın sakladığı, sakladığını söylüyor.
Büyük bir kasa hocam.
Yani çok akıllıca bir yere gömmüş. Hem suyun aktığı yer.
Kendini resmetmiş hocam.
Ya kendini resmetmiş.
Şelaleye kendini resmetti.
Şelale sakallı haliyle böyle kendi resmini.
Sen de tabii tabii. Arkadaşlar bunun resimlerini ben size vereceğim. E, bilgisini vereceğim. Görüntülerini vereceğim.
Biz buraya nasip olmadı hocam, çekim yapmaya gitmek nasip olmadı seninle. Bir türlü gidemedik.
Gideceğiz oraya. Gideceğiz oraya.
İlerleyen zamanlarda gideriz. Hocam bu ilk e, Voyvoda ilk şeyi bulduğu zaman, parayı bulduğu zaman kendisine otuz beş tane asker alıyor. Yani paralı askerlerden alıyor.
İlk etapta.
Sonra ekip iki yüz kişiye yükseliyor hocam.
Hı hı.
Bu sefer e, Bulgaristan'daki Türkler Bulgarlara önceden işkence yaparlarmış. Tarih kitaplarında öyle geçiyormuş ki ben inanmıyorum. Bu sefer o Türkleri işkence yapmaya başlıyor.
Yani bir nevi intikam almaya başlamış.
Tabii tabii. Yani Vulcan'ın e, dini görüşü artık e, ne olduğu belli değil hocam. İntikam alırken de korkunç işkenceler yapıyormuş. Yani Türkler artık çekinmeye başlamış.
Tabii. Kazık da var bu işin içinde, çiviyle de var işkence. Her türlü akla, hani akla gelir gelmez bütün işkenceleri deniyor.
Tabii. Zaten bu e, tarih kitaplarında Emin Ağa'ya, hani saraydaki görevli maliyenin bakanı diyelim, bak, bak başkanı o zamanın Emin Ağa'ya tuttuğu zaman e, yavaş yavaş sorguluyor sorguluyor.
Hı. O zamanın bakanı.
Emin Ağa da artık neden ona bilgiler veriyordu? O tarihte muamma, artık şantaj mı yapıyordu? Çocuğunu mu almıştı? Öldürmeyi korkusuyla mı yaşıyordu?
Yani ailesiyle mi korkutmuştu?
Yani e, aynen.
Bilemiyoruz onu.
Yani bütün Osmanlı'daki vergilerini, e, vergilerini toparlayan sistemi Vulcan'a aktarıyordu.
Toplanan. Şimdi
Sonra hocam bu aslında Osmanlı bunlarla savaşırken neden zorlanıyordu? Hani bu eşkıya iki yüz kişilik adamı var ama en zorlandığı kısım bu para elde ettikçe, servetine servet kattıkça Vulcan Avustralya'dan en modern tüfek ve tabancalar getiriyordu.
silah, silahları.
Yani Osmanlı askerinde olmayan tüfek ve tabancalar getirdiği için e, Osmanlı'nın baş etmesi, bir de Burkaç taktiği hocam. Nereden geldiği belli olmadı. O yüzden Osmanlı bununla baş edemiyordu. Yani <clears throat> aslında biz buradaki en önemli konu en bilgi, hani herkes Vulcan'ı işledi hocam ama burada karısı Epronisa, Epronisa rahibe olan, aynen bu cin ilmiyle uğraşan karısının e, cin ilmiyle bu bilgileri aldığı, Osmanlı'dan aldığı, hazine yollarını aldığı bu bilgiyi verebiliriz arkadaşlara, dinleyen arkadaşlara.
Rahibe, eski bir rahibe.
Türkiye'deki ayağının Teşvikiye Yaylası, Erikli Yaylası olduğunu bilgisini verebiliriz.
Evet.
Buradaki en büyük bilgi burada o. Zaten bin sekiz yüz altmış üçte de öldüğü bilinmektedir. İki oğlu ve kızı olmuştur hocam.
Ya zaten genelde gömdükleri hazineleri Murat ya değirmen ya mağara, kapalı mağara, mağara üstünde gizli. Bir de gömdüğü yerleri bulmaca gibi çiziyor kitaba, resmediyor. Yani şurada şu vardı, şu tepede musluk vardı, musluğun altından bir toprak akıyordu gibi gibilerinden. Sanki bir yeri ararken sadece resmetmiyordu. Resmettiğin yerlerde bir de bulmaca gibi e, oraya sırlar saklıyordu. Çözülmesi zor olan sırlar saklıyordu. Hala bulunup da e, sırları çözülemeyen bir sürü mağara var. Yani ve harita var.
Bunu bilen bir kişi vardı hocam bunun ekibinde, Pope Martin.
Çok güvendiği arkadaşı ve askerlerin başına zamanla askeri üç bine kadar adete yükseldi. Yani Osmanlı'yı soydukça, Bulgar hakimiyetini eline aldıkça, siyasi hakimiyeti de elinden aldıkça asker sayısını üç bine kadar yükseldi hocam.
Hı hı. Neredeyse bir ordu yani.
Ordu.
Ordu arıyormuş yani.
Yani Pope Martin de bunu paylaşıyordu. Zaten Pope Martin de bazı belgeleri açık etmiş hocam. Hani gömülen yerleri açık ettiği için.
Tabii ki o da e, günlüğüne yazmış bazı yerlere.
Tabii.
Tabii çok e, güvendiği için ona dokunmamış.
Tabii canım.
Bu da tabii bu ifşaları, bu gizlilikleri bir kişi bir yere not etmiş ve günümüze kadar ulaşmış diyorum ben.
Yani şimdi çok ilginç olan şey de bizim defineciler, özellikle Türk defineciler hocam, bununla ilgili çok yere kazı yapmaya gidiyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu uğurda da hocam on tane can vermişiz.
on kişi.
on kişi ölmüş hocam. Volkan hazinesini arayan on defineci ölmüş hocam.
Zaten
Son kurban da bu yıl on Kasım'daydı hocam. Onun haberini sen izledin.
hı hı.
on Kasım'daydı. kırk bir yaşında bir defineci mağaraya iniyor hocam. Arkadaşı onu halatla bağlayıp içeriye gönderiyor.
Aşağı sarkıtıyor.
Mağaraya giden defineci gazdan zehirleniyor.
Artık ya gazdan zehirlendi büyük ihtimalle ya da tuzaklı hazine.
Aynen. Geçen gün de oldu hocam İzmit'te. üç kişi cansız yerde yatıyordu, biliyorsun, gördün sen de.
Hı hı.
Ee, hava deliğine çok yakın olmasına rağmen zehirlendiler hocam.
Yine zehirlendiler. Arkadaşlar
Bu başka bir şey. Bu rahibenin yapmış olduğu cinli tılsım, tılsım olayı.
tılsım, tılsım var orada. Yani çünkü hava akışan var.
Evet.
Hava geliyor ama bir türlü oradan nasıl hani can vermeleri mümkün değil. Demek ki orada bazı olaylar yaşıyor.
Aynen.
O şekilde can veriyorlar.
Arkadaşlar şimdi Vulcan Voyvoda'nın hazinesi bizim inanışımıza göre, bizim elde ettiğimiz bilgilere göre Mehdi Aleyhisselam'ın hazinelerinin listesine eklenmiştir. Çünkü Mehdi Aleyhisselam çıktığı zaman
Bütün dünyadaki bütün hazinelerin sahibi arkadaşlar Mehdi Aleyhisselam'dır.
bazı hazineler mühürlenmiştir. Allah tarafından da mühürlenmiştir. E, ister istemez burada can kaybı olabiliyor, e, zarar ziyan olabiliyor. Bu konuda dikkat edelim. Vulcan hazinesinin bir ayağı da dediğimiz gibi Erikli Yaylası'dır. Buradan defineyle uğraşmak isteyenlere belki bir teşvik gibi oluyor ama hiç peşine düşmeyin, tavsiye etmiyorum. Biz çünkü şelaleyi resmettiğini görüntüledik hocam. Şelalenin yüzü, suratı, her şeyi gördük. Vulcan kendini resmettiğini görüntüledik.
Hı hı.
Yani bu şelalede olabilecek şey, en kötü şey ne olabilir hocam? Ölümdür yine. Tahmin edin.
Ya tahmin ediyorum zaten suyun olduğu bölge şelalenin aktığını göreceksiniz o resimde. Ee, onun bir de üstü var.
Hocam biz kırk ton altından bahsediyoruz.
Tabii çok büyük bir gömüden bahsediyoruz.
kırk ton altından bahsediyoruz.
Çok büyük bir yerinden bahsediyoruz. Büyük ihtimalle su tuzağı var. Büyük ihtimal suyun olduğu yerde yaptığı için su tuzakları var. Onun üstüne çıktığın zaman, ben orada bir araştırma yaptım zaten, siz geç çıkmadınız o zaman yukarı. Ee, o zaman da altın tuzakları gördüm ben.
Yani kayaların üzerine altın tuzaklarını kazmışlar devamlı. Bunun gibi belki elli yüz tane gördüm ben orada. O akarsunun bağlantısı da zaten yukarı doğru gidiyor. Ormana doğru, tepelere doğru gidiyor.
Altın tuzağı değil de mahzen işareti de görmüş olabilirsin hocam. Altın tuzağına benziyor hocam onlar.
Ya olabilir. Yani mahzen şey de olabilir.
Mahzendir hocam. Kayanın üstündeydi değil mi yuvarlaklar?
Hı, kayanın üzerindeydi.
O mahzen işaretleri. Yani orada birçok mahzenin olduğunu işaret ediyor hocam.
O zaman o mahzene giden yolu işaretlemişler.
Yani şelalenin üst tarafı olduğu gibi mahzen işaretleriyle dolu.
Hı. O zaman yine en başta oradaki yukarıdan yine şelale işaret ediyor o işaretler tekrardan.
Ya da mahzenleri işaret ediyor.
Ya da mahzen orada bir tane olacağını zannetmiyorum.
kırk ton hocam. kırk ton.
kırk ton hocadan bahsediyorsak orada bir sürü mahzen var. Ve en öne de kendi resmini resmetmiş. Suyun oraya yerine.
Resmetmiş. Arkada da mahzenler var.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bunları hepsini bak, bu, bakın bu bilgileri kimse vermiyor arkadaşlar. Bu bilgiler bizim çok sırlı sakladığımız gizli bilgiler. Bunu hiçbir defineci de bilmez. Yerini de bilmez. Biz bunları açık ediyoruz, ifşa ediyoruz. Peşine düşmenizi istemiyoruz, canınızdan olmanızı istemiyoruz. Çünkü işin başka boyutu da bunun karısının rahibi oluşu ve cin istihbaratını Osmanlı'yı çökertmek için kullanmış olması. İşin içine cin girmişse derler ya hocam, işin içinde Mehmet varsa <laughs>
Yani aynen aynen aynen. Yani Vulcan e, nerede gömülü olduğu bilinmiyor.
hocam bu yani Bulgaristan'da.
Bulgaristan'da olduğu söyleniyor. Yine köyüne mi defnedildi onu da bilmiyoruz.
Zaten ilk cinayeti ağayı öldürmüş hocam, çıkmış yani köyünden.
Tabii.
Yani cinayetle çıkan bir çocuk, kız kardeşini alıp İstanbul'a yerleşen bir çocuk, defineyi gösteren adama ihanet edip onu da öldüren bir insan. Ne kadar vahşetli olduğunu sen düşün hocam. Bu konuda kesinlikle acımasızmış. Kendini Bulgar milliyetçiliğinde çok e, övünür hocam. E, Bulgar arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa yani kusura bakmasın, sadece her ülkeden de böyle insanlar çıkabiliyor.
Yani Osmanlı zamanında e, kendi Bulgar milliyetçiliğini ön plana tutmuş.
Yani esaret altında yaşamasın.
Ha, oradan bağımsızlığını istemiş Osmanlı'dan.
Bir tabii. Rus çarından da çok yardım almış hocam.
Hı hı.
Rusya'dan da o zaman çok yardım almış.
Ama bu yolda çok anak kan aktı.
Aynen hocam.
Çok kan aktı.
üç bin askerden bahsediliyor hocam.
Ve Osmanlı'nın bayağı bir hazinesini kaçırdı.
Evet. Baya baya yani.
Öyle böyle değil. Bayağı bir hazinesini kaçırdı. Ee, yani hala çöküş dönemine giden tabii Vulcan hazinesini e, bir de bunların da hala yer altında bu kaynaklar.
Çöküş dönemine giden en büyük nedenlerden bir tanesi Vulkan'dır. Aynen.
Belki devletimiz bu konuda araştırma yapıyordur veya yapmıyordur, onu bilemiyorum ama büyük ihtimalle araştırması vardır.
Ben hala diyorum ki Mehdi Aleyhisselam zamanına kadar bu çıkamayacak, mühürlenmiştir hocam.
Yani e, a, e, amcası mı oluyor? Volkan'ın amcası olan Emine Ağa'dan bahsediyoruz biz. Amcasıymış bu. Yani, yani amcası olan Emine Ağa.
Yok, amcası değil, Osmanlı Sarayı'nda hocam amcası değil.
Bak, a, a, bak amcası Murat e, Amcasıymış bu, orada sarayda çalışıyormuş. Osmanlı tebaası olduğu için amcası o bölümde çalıştığından dolayı amcasını kaçırıyor. Bunu da verelim, bunu da bu bilgiyi de verelim.
Tabii tabii.
Kaçırdığı o ağa onun amcası oluyor.
Ağa değil yani. Emin Ağa.
Emin Ağa diye geçiyor, onun amcası oluyor.
Tabii.
Yani orada çalıştığını da biliyor. Osmanlı hazinesine baktığını da biliyor. Acaba orada bir kaçırılma mı vardı? Veyahut da gönüllü bir ilişki mi vardı?
İhanet vardı hocam.
İhanet mi vardı yani?
İhanet vardı. Büyük ihtimal. Ama kayıtlarda Emin Ağa geçiyor. Biz de diyoruz karısı rahibe diyoruz.
Tabii çünkü dışarıdan bir sürü devşirilmiş insanların isimlerini değiştiğini biliyoruz.
Cin ilmiyle.
Müslüman isimleri aldığını da biliyoruz.
Hocam cin ilmiyle yapılan bir işten bahsediyoruz.
Ya da etkisi altına aldılar adamı.
O da olabilir hocam.
Yani amcası deyince en yakın akraba, bilemiyorum.
Ya.
Ama çoğu hazineciler şimdi onun altında peşinde koşuyorlar.
Peşine düşmeyin arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam tarafından mühürlenmiştir bu hazine.
Hı hı.
Kesinlikle çıkarılamaz. Bakın gönül rahatlığıyla size yeri de söylüyoruz. Gönül rahatlığıyla söylememizin nedeni çıkarılamaz olan bir şeyden bahsediyoruz.
Tabii biz o yaylada Murat'la çok kamp yaptık. Çok çadır kurduk. O şelalede bayağı da yüzdük. İlk etapta biz e, bir anlam veremedik, değil mi? O taşa anlam veremedik.
Geriye, geriye geldiğimiz zaman
Ama ne zaman ki geriye gelip fotoğraflaştırmaya başlayınca, fotoğraf çekilmeye başlayınca tamamen bir insan figürünün ortaya çıktığını gördük.
aynen. Arkadaşlar yer belli, bir kısmı, bir parçası diyelim. Çanakkale bir parçası, Yalova, Yalova bir iki üç parçası Bulgaristan, Kırklareli.
Sakarya, Karadeniz, e, Yalova, Bursa. Hı hı.
Bunların yerleri belli ama çıkaracak e, kimse yok sanmıyorum hocam yani.
Şu ana kadar çıkmamış, bak yüzyıllardır geçmiş.
Mühürlenmiştir.
Hala onun peşinde e, düşen tarihten bu yana bir sürü insan oldu. Kimi öldü bu yolda, kimi malını kaybetti, kimi aklını yitirdi. Ama çoğu hala sır olarak saklı şu an Vulcan Hazinesi.
Aynen. Arkadaşlar bir sırrı daha açığa çıkardık sizde. Ee, bizi izlemeye devam edin. Ee, Halil Hocam eklemek istediğim bir şey var mı?
Ee, bunun gibi daha ilginç konular işlemeye devam edeceğiz.
Aynen.
Bizi takip etmeye devam edin.
Hiç duymayacağınız bilgilerle karşınızda olacağız.
Allah'a emanet olun. Eyvallah. Allah'a emanet olun.